KÖRBL ayak kemeri. Ee, orta ara uzunluk, yani iki bacak arası boşluk kırk santim. Burası çok önemli değil. Ee, burası da kırk beş santim kadar ama ayarlanabilir olduğu için çok önemli değil. Özellikle delik kısmına da bir ek parça atmışlar. Ee, bağladığımız zaman şu demiri, e, delikleri yırtıp parçalamasın diye bu delik kısmında da parça atmışlar. Bu şekilde hayvanın bileğin kalınlığına göre ayarlayabiliyor. Yani şu parçanın mantığı başta hayvanın ayağına eziyet yapmasın diye gözüküyor ama bunun asıl amacı şu demiri koyduğunuz zaman yırtılma olmaması için. Bu şekilde orta genişliği de kırk santim, otuz sekiz kırk santim arası. Çok ideal bir, e, ölçü zaten. Diğer videoda da gördüğünüz gibi bayağı bir işe yarıyor.